Evet çocuklar, bugün ne oynayacağız?
Tabaktan ne çıkarsa oynayın.
Kartla oynayacağız.
Evet. Hadi şimdi bir, iki, üç deyince tabaklarınızı kaldıracaksınız, tamam mı? bir, iki, üç. Oo.
Ben daha çok seviyorum.
En sevdiğim.
Evet, açıp yiyebilirsiniz.
Benim daha çok sevdiğim. Benimkini sen açabilir misin?
Tabii ki.
<laughs> İkimiz de abur cubur.
Evet.
Evet. Tek bana limon.
Al bakalım.
Tek bana Doritos koyun.
Ben. Aa, ben de bıçak çıktı.
Tamam, yiyebilirsin.
Ay, soğana budaymış. Soğana budanın dilimini yedim.
Hadi açın bakalım tabaklarınızı. Aç aç aç.
<laughs>
Oo.
O en sevdiklerim.
Benim daha çok en sevdiklerim. Yemiyorsun.
Zehra'ya kremini, Ahmet Emin'e jelibon.
Evet de ben. Evet de ben ondan daha çok seviyorum.
Evet ama yemek yok.
Evet, zaten ben bunu bütün gün arıyorum.
Ama pek cezalı bir şey çıkmadı size. Acılı macılı şeyler neden gelmiyor acaba?
Çünkü bu cezasız.
Hayır, bu cezalı. Birazdan acılı şeyler de gelebilir.
Evet.
Ama mızıkçılık yapmak yok, değil mi?
Hı hı.
Ne çıkarsa o yenilecek.
Hı hı.
Evet.
Çünkü bunun adı ne çıkarsa.
İnşallah sana acılı şeyler çıkar.
Evet, bunun adı ne çıkarsa oyunu. Güzel mi? Şu an gayet iyi gidiyor galiba.
Hı?
Hı hı.
<laughs>
Turuncudan hiç almadım.
Hı hı.
Tamam. Hadi hadi açabilirsiniz.
En sevdiğim.
Oo, Ahmet Emin'e limon <laughs> çıktı. Güzel mi?
Hı hı.
Ha, öyle yalarsan olmaz. Sık ağzına sık bakayım.
Ben ama ben, ben onu bardağa dökmüyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Açın bakalım tabakları.
En sevdiğim.
Aa!
Bu sefer cezalara geldik. Seninki acı çitos. Aç bakalım.
En sevdiğim
Ama
Ben kendim açamıyorum ki.
zaten.
ver ben açayım.
Dostum nasıl açıyor çitosları biliyor musun?
Oraya otur. Oraya otur bebeğim.
Dostum çitosları nasıl açıyor biliyor musun?
Ben ilk önce, ben ilk önce
Nasıl açıyor?
Patatarak.
oyuncağına basacağım.
Evet.
Ama ben oyuncakları, oyuncakları şöyle açamıyorum.
Açtım.
Heh.
Al bakalım bunları da. Geç otur. Çok mu acı?
Ne oldu?
Aa, ne çıktı acaba? Aa, demi çıktı bana.
Acaba? Oo, şimdi onu da yaparız beraber. Sen çikolatandan ye biraz.
Tamam.
Hadi Zehra. Ahmet tadı nasıl, güzel mi?
Hı hı. Hı hı.
Böyle biraz acı gibi. Çok mu acı? Ne istiyorsun?
Su.
<laughs> Tamam, şimdi sana su veriyorum hemen. Hadi bir, iki, üç. Açabilirsiniz.
Domates en sevdiğim.
Sana da meyve suyu çıktı.
Evet.
Ver açayım. Açabilir misin? Allah'ım nasıl yiyor?
Ya sen aç, ben açamam.
Tabii ki.
Bana hem de çilekli çıktı.
Evet. Ah.
Ama benimki sade.
E benimki de sadece.
Evet, seninkisi sadece domates.
Benimki de çilekli. Yani benimki de sadece.
Evet, bu sefer sana çok güzel çıktı. Az önce cezalıydı ama bu seferki güzel. Aferin. Şu zamana kadar hiç mızıkçılık yapmadınız. Ne çıkarsa onu yediniz. Tabağınızı açabilirsiniz şimdi.
Ben emindim bundan çıkacağından.
<laughs>
Ee, bana tatlı bir şey çıktı.
Evet, bu sefer sana tatlı bir şey çıktı.
Bana da tatlı bir şey.
O biraz tuzlu.
Hayır o.
Çünkü çitos.
Elbette ben de tuzu çok severim.
Sen her şeyi seversin.
İleride
Bir, iki, üç.
Ben de bunu seviyorum.
En sevdiğim bu benim.
Evet, değil mi? Sen onu çok seviyorsun.
Ben de bunu seviyorum.
Evet, sen de onu seviyorsun. Pek de cezalı olmadı.
Ben en çok bunu. Ama ben en çok bunu.
<laughs> Aferin size. Çok güzel oldu ya bu.
Evet çok güzel ama boyama daha güzel olacak bence.
Bir, iki, üç.
Ya ben acı sevmem ama.
Ha.
Oo, sana bu sefer acı çıktı.
Ama mızıkçılık yapmak yok. Çünkü ne çıkarsa oyunu, ne çıkarsa onu yiyeceksin.
Neyse bir tane alayım.
Evet. Sana da kremini çıktı.
Bunların hepsini yiyeceğim.
Ben açamıyorum.
Evet. Ver ben açayım.
Yalnız bunlar ağrı tepkileri. Değil mi? Değil mi bak?
Hı hı.
Bir, iki, üç.
Yaşasın en sevdiğim çıktı.
En sevdiğim.
Oo, bu sefer ikinizin de en sevdiği. Açabilecek misiniz?
Ben
Ben kendim açamam.
Ver ben açayım.
açamıyorum.
Evet.
Ver yardımcı olayım. Bekle ben açayım. Hayır öyle yapma.
Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Ver ben açayım.
Olmaz.
Hayır.
Küçük bir bileminde vermek var mı?
Al bebeğim.
Peki tabağa dökmek var mı?
Hı hı.
Dökmesek zor.
Evet arkadaşlar, tabaktan ne çıkarsa challenge'ın sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Like atmayı da oynatmayın.
Beni de atmayın. Yer tatmayı da unutmayın.
Like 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 like.
Gel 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 gel.